Şu anda Kilis'teyiz. Kilis'in toplam nüfusu 150 bin. Kayıtlı sığınmacı sayısı ise 110 bin. Hatta kayıtsızlarla birlikte bu sayı 130 bini buluyor. Bu da demek oluyor ki bu şehirde yerel halktan çok sığınmacı yaşıyor.
Çok yaşadık, çok. Mahallemizde bir tanesi Kilisliyse hepsi evini terk etti, bıraktı gittiler. Hepsi Arap doldu, Suriyeli doldu.
Yani tabii ki rahatsız ediyor. Benim mesela Kilis halkımın elinden bütün meslekleri aldılar.
Gitsinler. Pisliklerinden oturulacak kalmadı mahallemizde. Bırakmazlar, böyle yeri nerede bulacaklar ki? Kendilerin Suriyelileri hep işlere girdi, çalışıyorlar bizimkiler. Üniversite mezunları bütün sokaklarda gençlerimiz. Yazık değil mi? Kendilerin gençleri Türkiye'de gelsin, bizim askerlerimiz Suriye'de ölsün. Yani biz bunu istemiyoruz.
Bizim nüfusumuz 90 bin, 90, 95 bin. Onların nüfusu 150 bin burada yani. Resmi kayıtları 115 bin. Ama kayıt dışı gelenler de olanlar da var. Yani 150 bine yakın Suriyeli mülteci var Kilis'te yani. Nüfusun 1,5 katı hemen hemen. Onlar bize sanki turist amaçlı gelmişler de biz onlara sulaşmışız gibi, onlara biz karşı koymuşuz gibi. Devamlı biz haksız çıkıyoruz yani. Kilis'te ikinci sınıf insan olarak görünüyoruz.
Arapça konuşuyoruz.
Bu şehirde yaşayan sığınmacıların çoğu Türkçe bilmediği için Kilis Valiliği polislere Arapça dersleri vermeye başlamış. Yine de sığınmacılardan oluşan mafya bozuntuları polislere bir sürü zorluk çıkarmaktaymış.
Sevgili Kilisliler, kendi şehrinde azınlığa düşmüş kardeşlerim. İşgal altındaki Kilisliler, sokaklarda güvenli yürüyemeyen kardeşlerim. 2023 seçimlerinde Kilis'i geri alma şansınız var. Kilis'in tekrar Türk Kilis olma şansı var. 2023 seçimlerinde vereceğiniz oylarla Kilis'te barışın ve huzurun tekrar tesis edilmesi imkanına sahipsiniz. 11 yıldan beri Türkiye'nin ve Kilis'in omuzlarında artık taşınamayacak bir yük haline gelen Suriyeli sığınmacıların vatanlarına dönmesini istiyorsanız, bu konuda tek politikası olan, tek programı olan ve tek iradesi olan partiye, yani Zafer Partisi'ne desteğinizi istiyorum. Size söz veriyorum. Kim ne söylerse söylesin, biz hepsini bir sene içerisinde vatanlarına geri yollayacağız. Çünkü artık Türkiye'nin daha fazla bu yükü taşıması mümkün değil. Artık Kilis'in bu yükü daha fazla taşıması mümkün değil. Kilis bir Türkmen şehridir ve bir Türkmen şehri olarak da kalacak. Kimsenin biz geldik bir daha dönmüyoruz demesine izin vermeyeceğiz. Eğer kalsınlar diyorsanız AK Parti'ye verin oyunuzu veya Cumhuriyet Halk Partisi'ne veya onların müttefiklerine. Ama yeter artık, biz Kilis'i geri istiyoruz ve Kilis'ten de bir yere gitmek istemiyoruz. Biz mülteci durumuna düşmek istemiyoruz diyorsanız o zaman oy vereceğiniz bir tek parti var. Zafer Partisi. Size söz veriyoruz. Hepsini bir sene içinde yollayacağız. Sevgili Kilisliler, sizleri sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.